Selam dostlar, biz bugün Erpilim oyuna e, ıı, yere sallamaya girmeye çalışacağız. 648'de e, 653 ben yani yani 5 ya da 6 kupa yumağıydı. Ne? Başka. Bahtan hiç sen video çekmeye çalışmışam ama e, ıı, hamsı da hepsi, ıı, pis olup diye. Yani 2 saatlik video çekmeye çalışacağım. də dostlar bu video biraz çoxuldu. Yəni part çoxuldu. Yəni 3 part oldu. Onun da səbəbi nə idi? Ki 20 dəqiqə, 20 dəqiqədən çox. Yəni yarım saatlı bir videoydu. Başında da gördünüz kimi. Burdan çıxsam. Necə izləyirəm biraz. Hə. Bu oyunda əsasən hal-hazırda mən Elpomanla birlikdə tutum, burada pus məhdibətindəyəm. Göstərirəm burada. Ha, evə bu video belə part çox oldu. Çünki səhvə də 30 dəqiqəlik video ilə başlığını görmüşdüz. Və o videoda əgər 30 dəqiqəlik dəqiqəli, dəqiqəli atsaydı, onda YouTube-dan mən tərəf gəbilərdim. Çünki mən abunəçı az olduğu üçün, yəni çox dəqiqəli videolar ata bilmirəm. O səbəbdən gəl ordadı, çallıqda da qalamdı ki, mən çallıqda Gelin kalanda Orada da şey var. Ee, şeri. Yani şeri istese gelip gelir, gelip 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 öldürebilir orada. Onu neden niye bilmiyorum. Dostlar bu hayatta ne söyleyeceğini tartıştım ama alamadı. Gözün, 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 gözün. məsələn. Yuxarı nə nə oldu sənə? Tovasıngi tora. 700, 800. Bətran həmişə belə olur. Yəni iki nəfər bətran nisbət təşkili və 654. Baq, çöl dünya salansa girdin. Ben ya değil de savaş savaş değil ya. Teyze liderli talosu yerel savaşlar Eprimo. Dosa 311 zirdeyi yani az kalmış görünür. Çünkü ne bir kupa kaldı bir kupa bir kupa ne kesmek lazım gitti bir kupanı da kesin. onda da TCDT etkinliyinə gəlib oitməyə qaflarıq. 1 1 dəfə də oynayırıq. Dostm açaqam. Amma hansı bu dövrdə dost tapılmır. Birdən dostlar çox oyun videosu paylaşıram mən. Yəni kanalım oyun videosu. Cənab bəy, video paylaşın. Tam oyun videosu. Ee, yani sentyabr edip başladım. Sentyabrdan sonra yeni hep vlog videoları olacak. olar paylaştım. Ben yani çok adam bana soruşum ne anda olan videoları. Ee, vlog videoları da gelecek. Tek vlog yok. Başka bir e, aklımda bir şey var. Onu edeceğim. Yani yaxşı olacak. Bir de bundan sonra e, şey gelecek. TikTok'da yayınladığım Bravo Stats videoları. videolarını birleşmiş formasını koyacağım kanalıma. birdə Brawl map oynayacağıq. Brawl mapın nə olduğunu sizə başa salaram. Bundan əvvəlki videolarımda da <coughs> demişdim ki, Brawl map ə, xərtə, yəni xərtə quracağıq və ə, xərtədə oynayacağıq. Yəni öz xərtəmizə özümüz quracağıq. Yaxşı şeydir, pis deyil. Bir neçə dostu gedəcəm. A. Ayta. Məncə yəni, çox da girmək istəmirəm, çünki şey ancaq girir, girir sallara, şey, gizən orda. Bu da biraz problemdə, nə şeyin ordan tıxır. Vur şeyinə çox problemdir. Mən də belə, mən də şeyim çox oldu, rank qazanmaq üçün belə oynayıram, yoxsa normaldan çıxıram, adamların arasına adamları daldıram. Of, çətura. İnşallah kuran mezmen. Oh tak çaldı ama cidden cidden. Ne yine videoda da. Yok normalde cidden ben çünkü böyle çok soğuktu. Tak çaldı yani yanma problemi var. Yanabilirim. Düzabilirim burada. Haydi. Bu bakın böyle olur yani. Problem budur. Şimdi oyun tırnağında tutmadık üstüne. İndi çoğu şey, hamınız öz yerimdədir. Nəbəsiyə? Sənə mən də gözləyirəm. Okay. Əə, yenə yəni, bir də yeni dostlarımla, yeni dostlarımla də bərabər yeni videolar gələcək. o zaman da çıkıyor bu 8 nefesle biz öldürürler ayda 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 bu konuyu ne desem boku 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 cücdü karakterdi Ama ne olursa olursa boku burada Ben vursa vursa, onu doğru vuru... Ben dedim boku var gel dışarı

4 yok 5 məncə 3 3 3 dedim bir yerde vurdurum pusum elbirim oynayınca çünki pusum mesela denir oynama olmuyor yani 3 nöfer eğer olsa evet sonra oraya gidelim Ve hala onu sevgilim işte, o 9 gün sonra selamadan tezden tadıla ve sıralama tezden düzeltecek onda da kasarlı tezle problem değil yani ama ben bundan sonra eğer can kasmalı olursam hassas olarak oyun içiyle yani. o şey olurdu, Max olacak. Max olacak. Max'le tank. Güdücüünçi aksı. Clan'de saldırı bis. Allah şengit gidiyorum aman diyor. So.

2000 bince, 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 2000 Kontrolsan sen ya. Yerinde aldık. İnşallah hani cehennem zamanı daha da yakışır ya da daha da. Cehennem bir oyunda oynuyor ustam. Bir oyunda oynuyor. Bilmiyorum dostlar yani biraz oyun videoları çok sıkıcı, sıkıcı olur. Ama yeni videolarım yani hazırlamaktayım. Başlamış ha. Çok güzel videolar gelecek. i a t i n h a t i o n e s i a i e s a t i e s a i e t i n h i o n h i a n e s i a t i o n i a t n e s o n i a t i s t o n e s a t i o n e s o n h e s i a n e s t a t i o e s o n h e o n h e s i t a o n e a o n s i t a n s i a t e s a t e s a t o n e s a t i o i t o n h e n h a n s o n h a t a h a Ben yani bundan sonra bir oyun sonra bundan sonra da oh, etkinliği geldi bugün tezde o etkinliği oynayacağım göstereceğim size ooooos verme adamla inatma etkinliği bari get gelmiyorsun ha adam ben Her neyse dostlar her neyse çıktı. Ev yok. de her de da yerde, yerde, salamada, yerde yok. Aa selama da Bir oyun daha. Dostlar video 10 gün düz diye gen çeşti. Bot çeşme. Bot oynayamayacağım. Sen... Botun ıı, başka bir video çekerim indi. Hazır diyelim. O videonu da size göstereyim. Patlasam ben biraz ben bu üçlerini patladıram Yani de Sentia yeni ve daha yaxşı hazırlanmış konsepti, e, içerikler, videolar, hamsı gelmeye gelecek. Narahat olmuyor. Eprem onun pusmat daşı. Eprem onun aksessuarı çox güclü şəkildə gəlir. Çünki Eprem onun aksessuarı hələ bir şeydir ki, yəni adam vurdu, adamı vurur. Ha, yəni, Hı, adam vurmur. Yəni necə başa düşsən sizə. Ə, adam üstə zamanda, yəni məsələn, bu və ya hətta Roxa kimi adamlar, karakterlər olanda, Onlar Onlar onları qısalda pusluqlarla desən, Epigemon falan. Onları qısalda pusluqlar üçün üstə gələndə sən ona basaraq o adamları atıb tez ordan qaçıb bilirsən. Nəcəsə vaxt qazandın. Bir de dostlar yani yeni bir e, min abone olanda e, iki kişiye istesen taş veririz Bunda Bunun da şartlarından ibarettir ki yani e, Instagram ve Discord hesabımı Discord'da son sonucuma katılmalıdır. Instagram'da ben takip edemeldir. TikTok videolarımı izleyin. TikTok videolarımı like atmalıdır ve en önemlisi benim bütün videolarıma e, yorum ve like atmış olmalıdır. Yorum yok, like. YouTube videolarımın. Ay, zoom doğrusuna. Aldım ortada. də çimçən olacaq. Mən də deyəsəm. 3 3 dəfənin üçün də yükü axırdı. Ona görə də o, yəni 3də 1 bilə bilərlər. 3də 1 bilə bilərlər. Aha, mən də hesablayacam. Yox, adamın canını vermiş, öldürdün. Və bunun da 664. Bir də indi girəmsən yerdəyəm. dostlar bir de bakarak üyeler savaş savaş oh yok yok yapıyorum o istiyorum 167. yer bir şeyler yani 167. yere kadar geldi çıktı sağa bu büyük bir şeydir. yani büyük bir şansdır. yavaş yavaş yani biraz da kalkatsan ya yani bir, birinci yere satatıyor yavaş yavaş, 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 yer e yavaş 900. yer hmm. Anasıya eşit verin. Bizde. Mən hem klanımda Bir Bir 36. klanımda yap. Bizde. Bax. Top 10 hala yerim yoktu mənim. Yani var. 9907. Aha. <laughs> Hadi dostlar bu da yani son videom bu videom değil yani videom sonunda rahat <laughs> şahalım bir an ay bir tane video seçeceğim yani sağ olun görüşmek